Evet değerli futbol severler, Kahramanmaraş on iki Şubat Stadyumu'ndan hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Kahramanmaraşspor Göztepe Spor mücadelesinde.
Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup on dokuzuncu hafta maçında temsilcimiz Kahramanmaraşspor on iki Şubat Stadyumunda on üç otuzda başlanılan maçta Göztepe'ye üç sıfır mağlup oldu.
Rakibinden sıyrıldı. Orta şansı ceza sahasına orta geldi. Gökhan vardı ceza sahasında.
on iki Şubat Stadyumunda oynanan maçta Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup temsilcimiz Kahramanmaraşspor ilk yarıda iyi bir oyun sergiledi ancak ilk yarının son dakikalarında Göztepe'li futbolcu Emrah'ın bulduğu golle ilk yarıyı bir sıfır mağlup bitirdi.
Orta tehlikeli bir pozisyonda kalemizde golü görüyoruz değerli futbol severler.
İkinci yarıda çekişmeli bir maç oldu. Timur doksan artı ikide, Umut doksan artı altıda bulduğu gollerle Göztepe'nin durumunu üç sıfıra getirdi.
Ceza sahasında Halil ortasını yaptı ve üçüncü gol.
Son saniyelerde penaltı atışından yararlanamayan Kahramanmaraşspor maçtan üç sıfır mağlup ayrıldı.
Vuruşunu yapıyor ve değerli futbol severler, maçta sona eriyor. Kahramanmaraş on iki Şubat Stadyumunda Kahramanmaraşspor sıfır, Göztepe üç.
Üçüncü Lig'de mücadele eden temsilcimiz Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyespor ise Afyonkarahisar deplasmanında Sandıklıspor'u iki bir mağlup etmeyi başardı.